Kişi dünyadayken Allah'a, Allah'ın yoluna, Allah'ın emirlerine rağbet etmeli ki ahirette en güzel rağbetin bu olduğunu görecek. Kişi Kur'an-ı Kerim'e, Kur'an-ı Kerim surelerine, Kur'an-ı Kerim'in ayeti kerimelerine, Kur'an-ı Kerim içerisinde anlatılan o peygamber kıssalarına, Kur'an-ı Kerim'de helak edilen kavimlerin niçin helak edildikleriyle alakalı sebeplere, Kur'an-ı Kerim'de cennet cehennem sahneleri, Allah'ın varlığına, birliğine deliller velhasıl bütün bu Kur'an-ı Azimüşşan'a yönelmenin, rağbet etmenin kişi faydasını ahirette anlayacak ki gerçekten en güzel rağbet Kur'an'a rağbetmiş, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme rağbetmiş, Allah Celle Celaluhu'nun dinine rağbetmiş. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi, rağbetimizi iş işten geçmeden dünyadayken anlayan, dünyadayken Rabbimizin razı olduğu işlere rağbet eden kullarından eylesin.